Selvi abla.
Aynur nerede kaldın yahu? Allah Allah, bitirdim bunu. Vallahi sen gelmesen ben gelecektim ha. Al kızım, bitti.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abla. Selvi abla, senin nişanlın ne iş yapıyordu?
Boks antrenörü. Bu şey, yani aslında köşe adamı. Köşede duruyor. Hani boksörü hazırlıyor ringe falan böyle.
Adı Zafer'di değil mi? Zafer Günaltay.
Evet, neden sordun?
Yok yok, merak ettim sadece.
Ha sen şeyden soruyorsun ya, o Fırat'la Yunan maçını bizim Zafer hazırladı. Tabii canım. Antrenör Zafer'di yani. Güzel maçtı.
Selvi abla... Hiçbir şey bildiğin gibi değil. Annemin hastalığını biliyorsun abla. Tedavisi masraflı. Üstüne bir de benim düğün binince abim kafes dövüşüne girmiş. Çok para vereceğiz diye kandırmışlar garibi. Biliyorsun saftır. Meğer ölüm dövüşü gibi bir şey çıkarmışlar. Hastanede, komada. Onu bu hale Zafer diye biri getirmiş. Senin nişanlınmış. Kendinden geçinceye kadar dövmüş abimi abla.